Sanırım oyun türleri içerisinde sevgi nefret ilişkisini bu kadar yoğun barındıran en bariz tür spor oyunları olabilir. Her sene ama istisnasız her sene FIFA'sında da NBA'de de bir ton laf söylenir. Şöyle olmamış, böyle olmamış denir ancak her sene yine bu oyunlar çok çok iyi satar ve çok çok oynanır. Belki de hiçbir oyunun oynanmadığı kadar çok oynanır. Aslında bu sevgi nefret ilişkisinin temelini anlayabiliyorum. Bir yandan gerçek hayatta tutku duyduğun sporun bir simülasyonuyla vakit geçirme fikri muhteşem heyecan verici bir fikir. Bu tarz spor oyunlarını bırakmak kolay değil. Fantezileri gerçekleştirme tutkusu heyecan verici ama öte yandan bu tek alternatif konumunda bulunan oyunların yaptığı değişiklikler hoşuna gitmeyebiliyor. Bu da seni çılgına çevirebiliyor. Ben bugün biraz bunun üzerine gideceğim. Bir de size sonrasında bir futbolcunun acı dramını anlatacağım. Hepinizi derinden etkileyecek bir dram olacak bu. Ama önce bu videoya ve kanala destek veren Play Store'u anmadan geçmeyelim. Play Store içerisinde oyun ve oyun ekipmanlarını satın alabildiğiniz bir platform. Resmi bir platform. Electronic Arts'ın oyunu olan FIFA 21 de resmi olarak burada satışta. Hatta Steam'e göre daha cüzi bir fiyatla satışta. Steam fiyatı 420 lira olan bu oyun Play Store'da 379 TL'ye satılıyor. Tabi sadece FIFA değil, bir dolu PC ve PlayStation 4 oyunu da bulabiliyorsunuz içeride. Bugünkü videoda da adını geçireceğimiz PES 2021 güncellemesi 65 TL yerine 56 liraya satışta Play Store'da. Keza yine videoda bahsini açacağımız NBA 2K21 419 lira yerine 389 TL ile satışta. İşin başka bir güzel tarafı da Türk Telekom internet aboneliğiniz varsa bu oyunları 12 aya varan taksitlerle alabiliyor olmanız. Evet, taksitle oyun almak bundan bir oyun önce garip bir şey olabilir ancak bu devirde ihtiyaç olduğu aşikar. Bu arada Play Store'dan oyun aldığınızda oyunu yine Steam, Origin, Uplay gibi platformlarda oynuyorsunuz. Diyelim mesela FIFA 21 aldınız Play Store'dan, sisteme Origin hesabınızı giriyorsunuz. Origin hesabınızda FIFA 21 gözüküyor. Ya da misal NBA aldınız yine Play Store'dan, size Play Store bir Steam oyun key'i veriyor. Bu key'i Steam'e giriyorsunuz ve tada, oyun Steam kütüphanenizde beliriyor. Yani kütüphane olayına önem veriyorsanız o olay bozulmuyor, merak etmeyin. Hangi oyun hangi platformdaysa o platformda oynamaya devam ediyorsunuz. Olayımız bu kadar basit.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Bir futbolcu olarak ben FIFA serisi demiştik. Bu seri gerçekten de bambaşka bir olaya dönüşmeye başladı. FIFA 20 ile neredeyse hiç vakit geçirmedim ama bu kez FIFA 21'i bir süre oynamayı başardım. Ve inanın bu oyunun topladığı kitle, kitleyle olan garip ilişkisi tezlere konu olacak cinsten. Çünkü FIFA kendi adını aşarak bambaşka bir şeye dönüştü. Bir Ultimate Team gerçeği yarattı. Bilmeyenler için Ultimate Team kendi oyuncularınızla kendi takımınızı oluşturduğunuz bir sistem. Diğer oyuncuların takımlarıyla maç yaparak yükselmeye çalıştığınız bir yer. Fakat bu sistem tıpkı gerçek transfer dönemi gibi kendi ekonomisini oluşturduğu, satılan oyuncular geldi, kiralanan oyuncular gitti, içeride dönen paralar büyüdü falan filan. Tüm dünyada delicesine oynanan ve para harcanan bir sembol haline geldi. O kadar garip ki bu durum. Her sene insanlar yeni FIFA'ya başlıyor, her sene sıfırdan kadro kurup bir sene oynuyorlar ve her sene sonunda bu kadrolar sıfırlanıyor. Yeni oyunla birlikte bu döngü bir daha başlıyor. Açıkçası oynadığınız online bir oyunda, diyelim Metin 2 olsun bu oyun. Geliştirdiğiniz karakter her sene sıfırlanıyor olsa küfrü basar çıkardınız. Ancak FIFA bunu yaptığında bir sorun olmuyor. Çünkü futbolun ruhuna uygun kabul ediliyor. Her sene sıfırlanan kadrolar insanlara normal geliyor. Açıkçası burada her sene FIFA oynayan Ultimate Team kadrosunu bir daha kuran ve buna para harcayan insanları eleştirmek benim haddim değil. 18 yaşını geçmiş herkes istediği şeye istediği şekilde para harcar. Ancak FIFA'nın oluşturduğu bu ekonomik model uzaktan bakıldığında bana korkutucu geliyor.
Ultimate Team bazında konuşuyorum bu arada. Ben kendim bir Ultimate Team oyuncusu değilim. Şahsen benim bu oyunu oynamamda iki sebep var. Bir tanesi teknik direktör kariyeri, bir diğeri de oyuncu kariyeri. Bir üçüncü sebep de ev arkadaşlar geldiğinde öylesine kapışmak. Bu sene mesela bir oyuncu kariyeri açasım geldi ve oyuncu kariyerine başladım. Böyle kafa dağıtmalık oyuncu kariyeri açmayı seviyorum aslında. Üstüne çok düşünmeden yattığım yerden oynamalık oluyor, iyi de geliyor. Neyse açtım bir oyuncu, adını Enis koydum. Fenerbahçe'de 10 numara eksiği var dediler. Dedim Wonderkid kafasında Fener'in 10 numarası olayım. Seviyeyi de çok kasmayayım diye dünya klası yaptım. Rahat oynarım dedim. Birkaç maç yaptım. Baktım Roma'ya falan 10 dakikada 4 tane gol atıyoruz. Dedim dünya klası da çok kolay oldu. Bari seviyeyi efsaneviye çekeyim de biraz daha gerilsin ortağım. Seviyeyle oynarken de bir şey fark ettim abi. Yeni gelen bir zorluk özelliğini fark ettim. Şunu görüyor musunuz? Bu çok basit bir aç kapa modu. Olayı da çok enteresan abi. Eğer bunu açarsanız yapay zeka bir FIFA e-sporcusu gibi oynamaya başlıyor. Bakın e-sporcu gibi diyorum. Böyle yapay zeka bir anda farklı skill hareketlerini falan devreye sokuyor. Gerçek bir e-sporcunun yaptığı işler ortaya çıkıyor. Yapay zeka bir e-sporcuya evriliyor. Bu ayarı görmem ve birkaç maç denememle birlikte FIFA'nın yapmak istediği şey daha bir kafama oturdu. Abi FIFA artık gerçekçi bir futbol oyunu olmak istemiyor. FIFA kendi gerçekliğini yaratmak istiyor. Oyundaki futbol gerçek hayattakine benzesin diye uğraşmıyor. E-spor kültürüyle oluşan şeye benzesin diye uğraşıyor. Düşünün, oyunu yapan kişiler FIFA'nın yapay zekasını e-sporculara benzetmek için uğraşmışlar. Bakın oyunu daha da gerçek futbola benzetmek için uğraşmamışlar. Gerçek futbol yerine e-spor maçlarına benzetmek için uğraşmışlar. Eğer bir iki e-spor maçı seyrettiyseniz FIFA'daki e-spor maçlarının gerçek futbolla alakası olmadığını görmüşsünüzdür. Farklı bir dinamik var orada. İşte bu dinamiği yapay zekada yedirmeye başlamaları beni korkuttu. Çünkü oyunda gerçek futbol yerine e-spor futbolunu normalleştirmeye çalışıyorlar. Önce kendi liglerini yaptılar, sonrasında kendi ekonomilerini çıkarttılar, şimdi de kendi futbol anlayışlarını yedirmek istiyorlar. Gerçek futboldan bağımsız alternatif bir futbol oyunu yapmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum, belki de ben abartıyorum ama ben resmen bunu hissettim yani. Bu hareketi severseniz sevmezsiniz ama çok mantıksız bir hamle değil. Yani ticari açıdan baktığınız zaman değişik bir strateji. Ben her ne kadar FIFA'nın e-spor ruhuna hayran olmasam da bu taktiğin sonuçlarını merak ediyorum. Ben şahsen futbolu daha gerçekçi oynamayı seven bir insanım. O yüzden de zorluk ayarında bunu kapalı oynadım. Deli gibi skill hareketleri yapan yapay zekalarla oynamak gerçek futbol gibi hissettirmiyor. Neyse dönelim Fenerbahçe'nin 17 yaşındaki genç oyuncusu Enis'e. Fenerbahçe formasını sırtıma geçirdikten sonra oynamaya başladım. İlk birkaç maç tutuktum. Yalan yok, çok kendimi gösteremedim. 17 yaşında bir genç olarak da normal bu. Fakat sonrasında oyuna ağırlığımı koymaya başladım. Bu ağırlığımı koymam sosyal medyada da etki getirmeye başladı. 17 yaşındaki genç Enis'e Türk basını konuşur oldu. Sonrasında biraz daha oyunu domine etmeye başladım. Özellikle çok iyi bir bağlantı oyuncusu haline gelmiştim. Topu sağa sola dolaştırmada top seviyeye çıkmıştım. Bir anda sağa veriyordum, sağdan alıyordum, sola veriyordum. Defansın dengesini bozuyordum. Bu özelliklerimle basında çok konuşulur oldum. YouTube'da videolarım çıkmaya başladı. Belki Fenerbahçe forması giyiyordum ama Türk milletinin göz bebeği olmuştum. Milli takımda hücum krizini çözecek oyunculardan biri gözüyle bakılıyordum. Fakat sezon Fenerbahçe için pek iyi geçmedi. Galatasaray Ligi domine etti. Sakatlığım yüzünden 2 adet Galatasaray derbisinde kaçırmam camiada hoş karşılanmadı.
Bazı satılık kalemler Enis bilerek Galatasaray maçına çıkmıyor falan dedi. Benden yorum almak isteyenlere de cevap vermedim. No comment dedim. Fenerbahçe kariyerim dışında milli takımda da bazı olaylara karıştım. Şenol Hoca geldi, seni istiyorum milli takımda dedi. Ama iki maçta da beni ilk 11'e almadı. Neden ilk 11'e alınmadığımı anlamadım. Bayağı da iyiydim halbuki. Hasan Ali Kaldırım falan sağ açıkta oynuyordu ya. Hasan Ali Kaldırım'ın sağ açıkta oynadığı yerde ben de kadroda kendime yer bulabilirdim diye düşündüm. Gittim Şenol Hoca'nın yanına, hocayla konuştum. Dedim hocam Hasan Ali abimiz sağ açıkta oynar mı? Sana mı soracağım velet dedi. Haklıydı. 17 yaşındaydım. Küçüktüm, körpeydim. Milli takıma seçilsem de ilk 11'de kendime yer bulamamam ve milli takımın iyi sonuçlar almaması ülkede bayağı gündem oldu. Toplumda benim oynamam yönünde bir baskı oluştu. Açıkçası bu durumda işime gelmedi değil. Ama milli takım bir yana bizim asıl ligde toparlamamız gerekiyordu. Fenerbahçe'ye konsantre olmam lazımdı. Oldum da lig maçlarını domine etmeye devam ettim. Asist krallığında tepelere yükseldim. Camianın altın çocuğu oldum. Fakat bu ligi şampiyon olarak bitirmemize yetmedi. Galatasaray açık ara farkla liderliği aldı. Sezonu bitirdik fakat kupasız gitmek istemiyordum. En azından Türkiye Kupası'nı müzemize götürelim dedik. Finalde Galatasaray'la kapışacaktık. Bu kez ilk 11'deydim. Öyle bir oyun oynayacaktım ki herkesi susturacaktım. Kupayı alacaktık. Maç başladı. Oyunu kontrol etmeye çalıştım ama yine olmadı. Türkiye Kupası'nda Galatasaray aldı. Fenerbahçe açısından hüsran, benim açımdan da kişisel olarak geliştiğim bir sene oldu. Bonservisim 50 milyon euroya ulaşınca da satılık listesine çıktım. 50 milyon euro güzel para. Tabii menajerimle falan konuşuyoruz. Diyorum ki ulan Premier Lig'e gitsem çok iyi olur. Liverpool, Chelsea falan akar ya. İtalya'da olur gerçi. Orada da oynarım. Ulan bir de Barcelona teklif yapıyormuş. Öf be falan diye hayallerdeyiz böyle. Büyük takımdan teklif gelmesi tabii çok hoşuma gider ama asıl amacım dünyanın en iyi topunun döndüğü yer olan Premier Lig'e gitmek. Tam da bu noktada menajerimin telefonu çaldı. Telefonla konuştu. Yüzü güldü. Bana döndü ve dedi ki hazırlan. Premier Lig'e gidiyorsun. Dedim sen ne diyorsun Allah? Büyük bir sevinçle kim aldı diye sordum menajerime. Dedi seni Aston Villa aldı. Alpay oynamıştı orada, Aston Villa. Bir Liverpool, bir City falan değil ama Premier Lig lan sonuçta yani. Akarız. Çantamı topladım, uçak biletimi aldım, kulüp binasına gittim, anlaşmaları yaptık, hedefler söylendi. 10 numaralı formayı aldım ve bomba gibi bir lige hazırlık yapmaya başladım. Aston Villa 4-1-2-2-1 diziliminde oynuyordu. Beni de defansın önüne ön libero olarak düşündüler. Sonuçta doğrudan forvet arkası pozisyon yoktu takımda. Dedim hocam Allah aşkına benim ön libero'da ne işim var? Ben top kapmayı bilmem. Hoca dedi sorgulama, sadece oyna. Tövbe estağfurullah diyerek oynadım oynamasına ama ilk maç yerimden hiç memnun değildim ya. Kapamam oğlum ben top. Fakat ikinci maçın ardından Aston Villa'yı adeta akıtmaya başladım. Meğersem hoca beni derin oyun kurucu olarak düşünmüş. Savunmadan topu çıkartan, hücuma taşıyan kilit adam bendim. Bunu fark ettiğim anda bir oynatmaya başladım takımı. Ama nasıl oynatmak? 18 yaşında Premier Ligi ağlatan bir oyun bu. Bayağı Manchester City'nin prime dönemi futbolunu oynuyoruz. Bir o yana bir bu yana akıtıyoruz oyunu. Ceza sahası içerisinde gol vuruşunu yapacak kişiyi kaleciyle karşı karşıya bıraktıran bir oyun var burada. Resmen asist kralı olma yolunda gidiyorum yani. Takım benim üzerime kurulu. Böyle bir 10 hafta falan geçirdik. İnanılmaz formdayız. Hocamın yanına gittim. Hocam dedim biz ne zaman Liverpool'la, Chelsea'yle, United'la, Arsenal'la oynayacağız? Lige geldim geleli dedim. Hiç büyük maça çıkmadık. Kendimi devler karşısında göstermek için sabırsızlanıyorum hocam dedim. Hoca bunu duyunca bir gülümsedi, bir gururlandı. Dedi evladım seneye onlarla oynayacağız merak etme. İnan bize. Dedim hocam inanıyorum inanmasına eyvallah onda bir sıkıntı yok da niye seneye oynayacağız hocam? Bu sene oynayalım işte. Hoca şöyle bir baktı bana dedi ki oğlum dedi bir üst lige çıkınca oynayacağız işte ya. Dedim hocam Bir üst lig mi? Evet dedi. Üst lig yani. Evet dedi. Yani bayağı üst lig. Lan evet dedi. Hocam upper lig anlamında üst lig mi? Yes goddammit what the hell dedi. Hocam dedim excuse me yani yanlış anlamayın ama biz hangi ligdeyiz? Championship evladım dedi. Yani dedim İngiltere 2. ligde miyiz? Yes evladım of course dedi. İşte o anda başımdan aşağıya kaynar sular döküldü. Meğersem ben Fenerbahçe kariyerimde akarken Aston Villa küme düşmüş. Ben ve öküz menajerim de hiç bakmadığı için tekliflerini kabul etmişiz. Yani ben 10 haftadır Premier Lig'in altını üstüne getirdim zannederken 2. Lig'in altını üstüne getiriyormuşum. Lan bunu duyunca bir canım sıkıldı. Bir canım sıkıldı anlatamam. O kadar canım sıkıldı ki oyunu sene sonuna kadar simüle ettim. Neyse ki öyle bir şans var artık. Sene sonuna direkt simüle edebiliyorsunuz. İlk 11'de de oynamış sayılıyorsunuz. Simüle ederken de bayağı maç kazandık. Sene sonu şampiyon olup Premier Lig'e bile çıktık hatta. Ama ben İngiltere'den de Aston Villa'dan da o kadar soğudum ki kendimi transfer listesine koydurttum. Transfer listesine koyulmamın ardından menajerim geldi dedi ki sana teklif var. Dedim seni döverim. Bak şu tekliflere adam akıllı bak. Vallaha baktım dedi. Kimmiş dedim. Real Madrid dedi. Hayda. Ve böylece kariyerim tekrar zirve yaptı. Top seviye bir oyuncu oldum desem de inanmayın abi. Yedeğim ben Real'de. Beni ilk 18'e almıyor Zidane. Niye anlamıyorum ya. Aykut Hoca gibi 10 numara takıntısı var anlayamıyorum ya. Zidane beni niye oynatmıyorsun ya? Oğlum 3-5 maç oynadım kendimi de gösterdim ama ilk 11'in düzenli oyuncusu değilim ya. Nalet olsun ya. Bundan sonra da Zidane'dan formayı nasıl alacağım hiçbir fikrim yok. Oyuncu kariyerim şimdilik burada böyle eğlenmek için kendi kendime oynamaya devam ediyorum. Ama şunu da söyleyeyim, oyunda inanılmaz hatalar var. Yani öyle hatalar var ki büyük ihtimalle oyunu test eden ekip açıp oynamamış bile bu modu. Ciddi ciddi test eden ekip içerisindeki bir kişinin bile oyuncu kariyerini açıp bir sene oynadığını zannetmiyorum. Çünkü öyle bariz hatalar var ki oğlum bir kere oyundan çıkarsam oynadığım maç sayılmıyor. Yani şu istatistiklerde oynanmış maç olarak yansımıyor. Sadece bu da değil. O maçta yaptığım asistler ve goller de sayılmıyor. Böyle saçma şey olur mu lan? 20 asist yapmışım sezonda. Burada diyor ki 10 maç oynadın 3 asist yaptın. Ulan manyak mısın? 30 maç oynadım ben. Ya istatistiklerin geçerli olması için her maçı 90 dakika oynamanız gerekiyor. O da bayağı can sıkıcı bir şey. Onun dışında forma numaralarında falan da hata var. Bir kere oynadığım maçta 2 tane 10 numara oyuncusu vardı. Ya bu da bayağı can sıkan bir özellik. Bunları büyük ihtimalle güncellerler de Ultimate Team'den zaman kalırsa. Neyse hatalı mı hatalı. Bu sene de sardırdığım bir oyun oldu FIFA. Ne yapak? Sevgi nefret ilişkisi be kardeşim. PES 2021 ve PES 2022. Bu sene PES 2021 çok oynamadım. Zaten biliyorsunuz PES 2021 çıkmadı aslında. PES 2021 güncellemesi çıktı. PES'i yapan ekip dedi ki biz bu sene pas geçiyoruz. Çünkü seneye büyük hazırlanmak istiyoruz. Bu karara saygı da duyuyorum bu arada. Bayağı ciddi bir karar gerçekten. Hatta başarılı olmalarını çok şey istiyorum. Normalde futbol oyunları bir sene içerisinde hazırlanan oyunlar oluyor. Fakat PES 2020 için 2 senelik bir hazırlanma süresi var ellerinde. Grafik motoru Unreal Engine 5 olacak. Aha şu ekranda gördüğünüz grafikleri sağlayan motor. Yani ciddi ciddi gelip FIFA'yı dürtmeleri lazım abi. FIFA'nın tahtının sallandığını hissetmesi lazım ki kendine biraz daha çeki düzen versin. Rekabet her zaman biz oyuncular için pozitif bir şeye dönüşür. Ama PES'in genel mantalitesi zaten oyuncuları memnun eden bir mantalite.
PES kötü bir oyun değil. Ben de eski bir PES oyuncusuyum yani. İflah olmaz seviyede PES oynuyorduk. Deli gibi PES oynuyorduk hatta. Fakat şu an FIFA'ya evrildik. Çünkü FIFA'da olup PES'te olmayan bazı şeyler beni PES oynamak konusunda zorluyor. Fiziksel mücadeleler, oyuncu kontrolünde 360 derece serbestlik ve oyuncuların reaksiyon hızı gibi şeyler var mesela. PES bunlarda hiç yok değil ama FIFA kadar iyi hissettirmiyor. Ama PES 2020'de yapılacak köklü değişikliklerle oyunu bayıla bayıla oynamayı çok istiyorum. NBA 2K21. Henüz çok oynayamadım NBA 2K21'i ama geçen sene deli sezon geçirmiştim. Sıradaki oyunum bu abi. Futbolcu Enis yedeklere mahkum oldu. Bari basketboldaki Enis biraz yürüsün. Amerikalarda nam salsın. NBA tarihine geçsin ya. Değil mi? FIFA kariyer. Bunu söylemeden geçmek olmaz, biliyorum çok soracaksınız. FIFA 21 kariyer gelecek mi diye. Gelmeyecek abi. Yani hiç bahanelere saklanmayayım, gelmeyecek. FIFA 20 kariyer yapacaktım, yapacağım demiştim ama yapamadım. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Covid sebebiyle ofise gidemememiz oldu. Çünkü ben ofiste çekiyordum. Evde çekecek bir setup'ım yok. Şimdi zorlasam yapabilirim ama o enerjiyi ve isteği kendimde görmüyorum. Çünkü bu kariyer işi beni çok yıpratan bir iş. Kurgusu, editi, 3 saat süren oyun süresi falan filan baya baya yoran bir iş. Üstelik de hardcore FIFA kariyer kasasım yok. O yüzden kusura bakmayın, bu sene FIFA 21 kariyer yapmayacağım. Seneye yapar mıyım bilmiyorum. Kendinize bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın. Play Store'dan da merakınız olan oyunları incelemeyi unutmayın efendim. Oradaki fiyatlara da bakın, oraya da göz gezdirmeden geçmeyin.